Tarihte en fazla Türk öldüren yine Türklerdir.
Tabii canım, tabii tabii.
Yani çünkü Göktürkler var. Tarihteki ilk Türk ismini taşıyan devlet. İlk büyük Türk devletleri arasındaki savaş Göktürklerle On Oğuzlar arasında, Türk işler arasında oluyor. Bolçu Savaşı. O günden itibaren mesela Dandanakan'da biz Selçuklu Devleti'ni kuruyoruz. Kimi yeniyoruz? Gaznelileri. Gazneliler kim? Türk. Otlukbeli Savaşı'nda Akkoyunları kim yeniyor? Osmanlı yeniyor. Yani tabii bu şundan oluyor. Türklerin askeri üstünlüklerinden dolayı, kurdukları devletlerden dolayı birbirleriyle savaşmaya mecbur kalıyorlar. Yani devamlı surette ve tabii kimlik ön planda olmuyor o dönemde.
Evet.
Yani niye savaştı diye biz soruyoruz ama yani Osmanlı'da gidiyor, Otlukbeli'nde Akkoyunları yıkıyor.
Kavim.
Mısır'a gidiyor, Memlük Devleti'ni yıkıyor. Yani bu olan bir şeydir, bu siyasi bir hadisedir.
Yani Türk Türk'le savaşır.
Evet.
Menfaat şeyi vardır, siyasi güç çatışması vardır. Savaşmışlar. Yani aradan 600 sene geçtikten sonra yok Timur'a düşmandık, Timur bize düşmandı diye bir şey olmaz.
Timur da şeydir bugün Özbek Türklerinin Orta Asya'daki
Evet. En büyük kahramanıdır.
Sembol.
en büyük kahramanıdır.
Askerde tabii.
Çok severler, sayarlar.
Evet.
Şey okudunuz mu? İsmail Kadare, Arnavut yazarın Piramit.
Ölü Ordu'nun generali mi neydi? O mu?
Hayır, Piramit diye bir romanı vardır.
Hayır, okumadım.
Aslında roman ama bu geçen hafta bahsettiğimiz Emin Maluf'un malum Samarkand, çok benim zevk aldığım Semerkant.
Semerkant onun Türkçesi.
<laughs> Başladık yine. <laughs> Semerkant gerçekten çok zevk aldığım bir romandır. Bu Kadere'nin romanında da, Piramit adlı romanında da nasıl mesela Timur bir kente girince diyelim öldürüyor, kafa taslarından piramit yaptığını anlatıyor.
Yapar yapar tabii tabii.
Yani öyle savaşın
Yok, Timur şeydir, çok zalimdir.
Sivas'ı mesela
Ama dönemine göre değerlendirelim.
tabii.
Şimdi bizde evlat katli, işte Fatih evlat katli şey yaptı. Yahu Petro, demin bahsettiğimiz Deli Petro oğlunu
oğlunu öldürüyor.
Evet.
işkenceyle öldürmüştür. Ve bizzat işkenceye kendisi katılmıştır.
Şey de öyle, Korkunç İvan da kızıyor, oğlunun kafasına bir şey vuruyor.
Tabii canım.
Hatta demin şeyi söyleyecektim, unuttum. O İkinci Dünya Savaşı'nda Rusların Timur'un mezarını açtırdığını söylediniz. Stalin Korkunç İvan'ın mezarını da açtırıyor.
Öyle mi?
Tabii açtırıyor.
Evet.
İlginç bir şey var. Şimdi Korkunç İvan biraz psikolojisi bozuk birisi.
Nekrofil mi bunlar? Mezar açtırıyor.
<laughs> İnceletiyorlar. Enteresan bir şey kemikleri. Eklem rahatsızlığı olduğu ortaya çıkıyor. Ve eklem rahatsızlığı için o dönemde ağrıları dindirmek için içinde civa bulunan ilaçlar veriliyormuş.
Zehirler.
Civa davranış bozukluğuna sebep oluyor. Korkunç İvan aslında tedavi olurken korkunç olmuş. Yani o çıktı ortaya.
Ha ha ha.
Yani psikolojisini, yani o delirmesini, kendi oğluna kızıyor.
Ya o şeyler, eski hastalıkları şimdi inceliyorlar falan. Mesela geçen gün bir yerde okudum. Beethoven'ın sağlığı üzerine çalışmışlar.
Evet.
10 dakikada tedavi edilecek bir hastalıkmış bugünün imkanlarıyla. Düşünün. Bu arada efendim bir izleyicimiz Sayın Emek Üşenmez, o kayıtları gönderirseniz müteşekkir oluruz efendim.
Ne kayıt?
Sayın Üşenmez yazmışlar. Çok teşekkür ederim eğer gönderirseniz ve kullanırız yayında.
Ama söylemiyorsunuz ne olduğunu.
O da aramızda kalsın sayın seyircimizle.
O kadar. <laughs>
Evet.
Tabii şeyi de söyleyelim isterseniz.
Timur'u da şey yaptık.
O Ankara Savaşı'nı ben bir iki cümle söyleyeyim. Orada şeyi görüyorsunuz. Yıldırım aslında büyük asker. Niğbolu'da büyük Haçlı ordusunu yenmiş ama Timur daha büyük bir stratejist.
Tabii canım tabii. Ciddi, ciddi bir maraşaldır, şeydir.
İlk savaş aslında Tokat civarlarında olacak, Ankara'da olmayacak. Ormanlık bir aracı bakıyor. Osmanlı ordusu piyade, kendi süvarilerinin o bölgede savaşırsa aleyhine olacak. Yıldırım'ı alıyor, Ankara'ya kadar yoruyor, Çubuk Ovası'na getiriyor ve Osmanlı ordusunu yorgunken mağlup ediyor. Yani orada çok büyük bir siyasi deha. Yani kendi ülkesinde Yıldırım savaş mevkini kendisinin belirlemesi lazım. Timur'un belirlemesine izin verdiği için kaybetmiştir savaşı.
Ormanlık demişken konudan konuya atlıyoruz ama ne zaman açılacak bu konu? Geçen sene İlber Hoca ile konuşuyorduk. Anadolu'nun ormanlık olma meselesi. Çünkü vakti zamanında benim bir hocam şöyle bir beyanatta bulunmuştu. Kurtuluş Savaşı'nda ormanların çoğu kesilip trenlere yakıt olarak kullanıldı. Dolayısıyla o Anadolu'nun çölleşmesi ya da kurak hale gelmesi çok yakın bir tarihe dayanıyor gibi bir şey almıştık.
Yok sanmıyorum.
İlber Hoca bunun ne kadar saçma bir şey olduğunu
Saçma.
Tabii.
ve hatta Anadolu topraklarının bir güzel bir deyimi varmış onun, yani düz toprak ve kurak toprak anlamına gelen öyle bir tabiri varmış.
Doğru efendim. Şeylere bakın. Eski İstanbul fotoğraflarına bakın.
Boğaz bomboş.
19. yüzyıl.
Boğaz bomboş.
Boğaz içinin Boğaz yamaçlarına bakın. Tek ağaç yok. Şimdi biz konuşuyoruz ya işte Boğaz'daki ağaçlar kesildi, şu oldu. Efendim Boğaz yamaçları Cumhuriyet'ten sonra yeşermiştir. Bomboş, hiçbir şey yoktur. Ve İstanbul toz içinde harap bir şehirdir.
Şey bile öyle ya.
Ya bu nostalji şey yok mu? Ah eski İstanbul ne güzeldi.
Ama işte Erguvanlara o kadar çok şiir olunca insanlar galiba.
Ahşap evleri mahvettik. Yani.